Dünyanın en güzel yönü nedir?
Ee, burada e, aslanım, güzel yüzlüm. Ee, çok değerli şeyler oluyor ya dünyada. Bir kere sabır var. Yani sabır cennette yok. Fedakarlık var. Cennette yok. Yiğitlik, kabadayılık var. Cennette yok. Cesaret var. Cennette yok. Cömertlik var. Cennette yok. Yani müthiş zevklidir bunlar. Burada aldığımız bu zevkleri sonsuza kadar kullanacağız.
İnşallah.
Mesela beş kere kabadayılık yaptıysa beş yüz trilyon sene geçecek belki. Çok yani sorun yok zaten de anlaması için söylüyorum insanların. O kabadaylığını kullanacak, hep övünecek onun yani. Cömertliği, yani mesela cami yaptırmış, okul yaptırmış, fakire fukaraya para dağıtmış. Hep o bilinen bir şey olacak. Her gün onu bilecekler insanlar. Her gün. Konu bu.
Şehitlik demiştiniz.
Şehitlik sadece burada. Orada şehitlik mi? Gazilik de olmaz. Dünyaya has güzellikler. Fedakarlık, şefkat. Mesela orada sırf sevgi vardır. Şefkat olmaz cennette. Çünkü acıma, acınacak bir hal yok ki acıyasın. Saf sevgi vardır.